Herkese merhabalar. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı sonucunu aldık bugün. Beklendiği gibi %14'lük politika faizine herhangi bir değişiklik yapılmadı. Açıklama metni hani bekliyorduk, önemliydi. Orada da aslında çok az değişiklik var ama iki tane önemli nokta var belirtmek gereken. Bir tanesi Merkez Bankası yine kredi gelişmelerini değerlendirmiş. Daha önce yine aynı değerlendirmeyi paylaştığı paragrafında. Ancak bunun ardından yani kredi büyüme hızları ve erişilen finansman kaynaklarının amacına uygun şekilde iktisadi faaliyetle buluşmasının finansal istikrar açısından önemli olduğunu belirtmiş ama ardından bu çerçevede kurul makro ihtiyati politika setinin güçlendirilmesine karar vermiştir diye yazmış. Burada herhangi bir şey açıklanmadı henüz ama muhtemelen bir düzenleme göreceğiz. Kredilerle ilgili bir düzenleme göreceğiz. Son dönemde biliyorsunuz ticari kredilerde önemli bir hızlanma görmüştük. Tüketici kredilerinde ise geçen sene alınan makro ihtiyati tedbirlerin yansıması olarak biraz daha yavaş gidiyordu ticari kredilere nazaran ama onda da son dönemde bir hızlanma var. Burada iki konu hani söz konusu olabilir. Ya tüketici kredilerinin hızlanmasına karşı bir önlem alınabilir ya da ticari kredilerin daha da hedef odaklı, uzun vadeli verilmesine yönelik bir takım düzenlemeler söz konusu olabilir. Daha amaca uygun şekilde tahsis edilmesine dönük bir takım düzenlemeler söz konusu olabilir. Takip ediyor olacağız, paylaşıyor da olacağız zaten sizlerle. Onun dışında ikinci bir vurgulanması gereken nokta diyelim. Çok dediğim gibi çok az değişiklik var metinde geçen aya nazaran. O da enflasyondaki yükselişin nedenlerini sıraladığı paragrafta Merkez Bankası pek çok şeye değiniyor. Enerji maliyetindeki artışlar, ekonomik temellerden uzak fiyatlama davranışı, jeopolitik gelişmeler tabii ki de. Bunlar arasında emtia fiyatlarındaki artışlar da tabii yer alıyordu daha önceki açıklamalarında. Ancak talep gelişmeleri de etkili olmaktadır diyordu. Bu talep gelişmeleri kısmını çıkartmış Merkez Bankası ve son olarak emtia fiyatlarındaki artışların oluşturduğu güçlü negatif arz şokları etkili olmaya devam etmektedir enflasyon artışında demiş. Burada da hani ekonomik aktivitedeki seyrin talep koşulları üzerinden enflasyon yarattığına dair görüşünü kaldırmış gibi görünüyor. Buradan da anladığımız Merkez Bankası enflasyondaki artışı tamamen arz yönlü unsurlara bağlıyor, geçici unsurlara bağlıyor. Ve de bu unsurlar ortadan kalktığı zaman da enflasyonun durulacağına dair bir şey var, hani beklenti var, görüş var, öyle anlıyoruz açıklamalarından. Burada piyasayla ve hani benim görüşümle de biraz çelişen bir yaklaşım var. Çünkü büyüme ivmesi, talep koşulları halen güçlü seyretmeye devam ediyor. Kredi büyümesinden de anlıyoruz bunu, diğer büyüme göstergelerinden de anlıyoruz. Dolayısıyla tamamen hani talep unsurlarının enflasyonist etkilerinin ortadan kalktığını söyleyemeyiz. Bu bir. İkincisi de arz yönlü unsurların da hani geçici olacağına dair beklenti biraz iyimser. Burada da savaşın özellikle devam ediyor olması, pandemi koşullarının bitti dediğimiz anda yeniden canlanması, Çin örneğinde gördüğümüz üzere, tedarik sıkıntılarının da artarak devam etmesi, emtia fiyatlarını ve de ham madde fiyatlarını ve de Rusya-Ukrayna gerginliği dolayısıyla ekstra katlanmış gıda fiyatlarındaki artışı körüklüyor, tetikliyor. Dolayısıyla da bu çok kısa vadede ortadan kalkacak riskler değil. Onun için de enflasyonda artışın devam ettiğini, o kadar da geçici olmayabileceğini, fiyatlama davranışındaki bozulma dolayısıyla da bu etkiler ortadan kalktığında tamamen enflasyonun ortadan kalktığını görmeyebiliriz. Yani bir politika müdahalesine yine ihtiyaç olan bir dönemdeyiz. Ancak şu ana kadar bu günkü Para Politikası Kurulu açıklamalarında da bu anlamda somut bir adım görmüyoruz. Bu yüzden de önümüzdeki dönem enflasyonla ilgili beklentilerimiz yükselişin devam edeceği yönünde. %61,1 biliyorsunuz en son açıklanan Mart ayı enflasyonu. Nisan, Mayıs, Haziran aylarındaki enflasyon gerçekleşmelerinin bunun da üzerinde olacağını göreceğiz muhtemelen. Ve baz etkisini de Kasım-Aralık ayına kadar görmeyebiliriz. Kasım-Aralık'ta geçen senenin yüksek aylık enflasyonları rakamlardan çıkacağı için önemli bir düşüş göreceğiz. Ama düştüğü yer bile muhtemelen %50'nin üzerinde bir oran olacak. O yüzden de dediğim gibi hani bir politika müdahalesine ihtiyaç var gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın bu yönde karar alıp almadığını yine takip ediyor olacağız. Ve de Para Politikası Kurulu toplantıları gerçekleştikçe de gelişmeleri sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdilik notlar bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla değişiklik yok. Önemli notları paylaşmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.